Hazreti Ömer devrinde mescide gelip giden bir genç varmış. İbadet ve taatinde derin mi? Derinmiş. Başını secdeye koyduğunda güller açıyor, seccadesini gözyaşlarıyla ıslatıyor, ıslata ıslata inliyor, dualar ediyormuş. Mescide gelip giden bu genç Hazreti Ömer'in de dikkatini çekmiş. Öyle çekmiş ki yokluğu mescitte bir yokluk, bir boşluk meydana getirmiş. Bu genç bir gün gelmez olmuş mescide ve sormuş koca halife, falan nerede? Filan genç vardı, nerede o? Evine gelip giderken şerli bir kadın musallat olmuş o gence. Bu genç kaşını kaldırıp da bakmaz bile bakmamış. O kadının her köşe başında günaha çağıran pusularına aldırış dahi etmemiş. Fakat kadın vazgeçmemiş. Şehvet bakışlarını bulandırmış, adeta gencin bir boşluğunu arıyormuş. Bir sendelemesini bekliyor. Onu şeytanın tuzağına düşürerek kıskıvrak yakalayıverecek ve böylece iffet abidesi o genci ebedi hedefinden saptıracakmış. Kadının bu hilelerine hiç aldırış etmeyen, o boşluk vermeyen genç bir gün kaşını kaldırmasıyla kendini kadının kapısında buluvermiş. Bir anda irkilmiş ve diliyle devamlı şu ayeti tekrar etmiş. Mealen, takva sahipleri şeytanın bir vesvesesine uğrayınca birdenbire Allah'ı anarlar, hatırlarlar. Bir de bakarsınız onlar doğruyu görmüşlerdir. Yani vesveseyi atlatmışlardır. Bir anda başından aşağı adeta kaynar sular dökülmüş. Allah'ım affet, Allah'ım affet derken aniden utancından kalbi hadisenin yüküne dayanamayıp duruvermiş. Olduğu yere yığılıvermiş o genç sahabe ve oracıkta yüce ruhunu Rahman'a teslim etmiş. Ayıp olur düşüncesiyle kadının kapısından genci hemen kaldırmışlar ve sonra da götürüp gömmüşler. Müminlerin emiri Hazreti Ömer hıçkırıklarından tanıdığı gencin yokluğunu namaz kıldırırken hemen fark etmiş ve sormuş. Nerede o devamlı ağlayan insan? Nerede inlemesiyle meşhur genç? Ey emirül müminin, falan gece vefat etti, götürüp gömdüler diye cevap vermişler. Vefa insanı Hazreti Ömer hemen gencin mezarına koşmuş. Mezarının başında durup onun için cenaze namazı kılmış ve o genç için gözyaşı dökmüş. Ve sonra da genç sahabiye gözyaşları içinde şöyle seslenmiş.
Rahman suresinin 46. ayeti arkadaşlar. Rabbinin huzuruna çıkacağından korkan kimse için iki cennet vardır. Ve birdenbire herkesin kanını donduracak bir şey olmuş. Bir ses yükselmiş göklere. Mezardan yükselmiş bu ses. Burada vaat edilenden de fazlasını buldum. Allah bana onun iki katını verdi. İnşallah hepimize de Allah iki katını versin. İşte İffet abidesi bir gencin bize bıraktığı bir kahramanlık izi. Her sahabe arkadaşlar bir yıldız gibidir. Yönünü bulmak isteyenlerin bakabileceği büyük bir yıldız. Kalplerimize haşyet ve ürperti getirmesi duasıyla.